Videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber G T A beşte garaj turu yapacağız. Onun arkasından da, evet, telefonum çalıyor, kapatayım. Onun arkasından da bir, e, araba modifiye edeceğiz. Şimdi garaj turuna geçelim. Şimdi garajımıza gidelim. Bin arabaya da gidelim artık. Bu arabalardan biri. Onunla gidiyor, gideceğiz şimdi. Ben bunu da böyle sürüşünü falan görün istedim. Ben çok beğeniyorum bu arabayı. En sevdiğim arabalardan biri oyundaki. Ah be, o kadar iyi sürerken böyle bir kaza. Neyse gidelim garaja da. Yolun ortasında da durmazsın be adam be. Açılın yoldan hadi ge- geliyor. İyi sıyrıldım orada. Girelim garaja. Be şunun gelişine bak be. İlk göstereceğim araba bu. Geldiğimiz araba zaten. Lampada Novak. Bunu ya ikinci aldım ben oyun içinde ya da üçüncü aldığım araba olması lazım. Çok erken almıştım yani oyun oynarken. Bayağı seviyorum, görünüşü falan çok hoş bence bir Jeep olarak. Oyundaki en iyi Jeep bence bu. Şöyle bir arabamız var işte, Lampada di Novak. Şurada bir tane zırhlı aracımız var. Bunu sırf zırhlı bir aracım olsun diye aldım. Ee, o yüzden yani, ama görünüş falan da bence daha güzel. Ee, şöyle bakalım. Enus Cognoscenti'ymiş ismi de. Ee, iki milyon falan da herhalde bunun değeri. Öyle bir şey. Aldım, modifiye ettim işte. Bence güzel. Hem şey böyle, e, zırhlı araçlarda en iyi görünenlerden biri bence bu. Şöyle bir tane, e, Şo-, Shotaro'm var. Bunu öyle olsun diye bazen yarışlarda gerekiyor. O yüzden aldım. Yani çok beğenmiyorum ta-, görünüşünü falan ama, e, şey olduğu için yani yarışlarda falan, e, işimize yarıyor. O yüzden böyle. Bunu da göstereyim. Şöyle şurada Hakuchou'larımız var. Şu sarı olan Hakuchou Drag. Bu da normal Hakuchou. İsmini telaffuz edemediysem kusura bakmayın. Şöyle beyazını falan çok seviyorum bunu. Bunu daha çok kullanıyorum motor olarak. Ama şurada da iyi bir renk uyumu yakaladığımı düşünüyorum. Sarı ve yeşil. Bence gayet güzel oldu. Böyle bir, e, şey.
Motor bu da. Şu arka tekeri çok arkadaymış gibi duruyor ama güzel bence. Şöyle şurada olmazsa olmaz tabii ki Zentorno'muz var. Bunun modifiyesini bir YouTube kanalından görmüştüm. Ama hatırlamıyorum şu anda. Bence çok iyi duruyor. Üstündeki, e, Midnight Blue galiba renk olarak. Böyle içinde de turuncu detaylar falan var arabanın. Bayağı güzel duruyor yani. Şöyle şurada Porsche dokuz yüz on birin şeyi, oyundaki hali Pfister sekiz yüz on bir. Bunda sırf Porsche olduğu için aldım. Ayrıca çok hızlı bir araba. Yani çabuk hızlanmıyor ama, e, hızlandığı zaman bayağı hızlı bir araba bu da. Şurada X seksen Proton var. Bunda görünüşünü çok beğendim böyle. O yüzden yine aldım. Bunda kapı açılışı falan çok hoş. Motor sesi de çok hoş. Şimdi motor sesini dinleteyim size. Şöyle bakın. Böyle bir sesi var. Bayağı hoş bence. Geri girelim. Şimdi bundan da çıkaralım. Şöyle T yirmi var. T yirminin bence şeyi, renkleri çok iyi oldu. Böyle krem rengiyle kırmızı bence çok yakıştı. Böyle T yirmi var işte. Bunu da göstereyim. Bunu da gösterdim. Şunu da göstereyim. Bu araba sırf burayı doldursun diye ayrıca beğendiğim için, yani beğeniyorum. Ama hani öyle bir şeyden dolayı almadım. Doldursun diye Grotti Furia bunun da şeyi, rengini falan çok beğeniyorum bunu da. Aynı zamanda motor sesi de çok iyi bunun da. Göstereyim şöyle hemen. Duydunuz mu? Bence çok iyi motor sesi falan. O yüzden aldım. Bu garaj bu kadardı. Şimdi diğer garaja geçelim. Oradan görüşürüz. Gece kulübümün garajına geldim. Bu dördüncü katı. Burada şöyle bir tane daha arabam var. İsmi Co-, Coil Brawler. Gayet, e, iyi bir dağ arabası yani. Bayağı iyi çıkıyor dağı falan. E, güz-, beğeniyorum bunda, rengi falan da hoşuma gidiyor modifiye ettikten sonra. Bir de şurada bir tane muscle arabam olsun istedim. O yüzden böyle bir araba yaptım. Bunu da beğeniyorum yani. Beğenmesem olmaz tabii burada da. Görünüşü falan çok hoş. İçinde tek koltuk falan var. Şimdi üçüncü kata geçelim. Üçüncü katta bayağı bir araba var. Evet, üçüncü kattayız şimdi. Bakın böyle göstereyim buradan arabaları. Şimdi aşağı ineceğim. Oradan da göstereceğim. Şöyle klasik arabaları seviyorum ben. Modifiye edince bence çok daha güzel oldu. Ve içi beyaz falan, hani böyle tam yetmiş tarzı bir araba gibi içiyle duruyor. Dışı da böyle gayet güzel oldu yani, böyle şey Mavi ateş varmış gibi. Güzel bir araba. İsmi bunun Declasse Voodoo'ymuş. Şöyle şurada bir tane parti minibüsüm var. Kırmızı her tarafı, içi falan tekerlekleri hariç. Bunu da çok beğeniyorum. Ee, bu da Declasse Moonbeam'miş. Ee, bayağı iyi ses çıkıyor bundan da şey açtığınızda falan. Şurada yine klasik bir araba var. Bu böyle daha e, tarz, daha şey oldu. İyi oldu. İçi, içi rengi falan çok hoşuma gidiyor. Ee, şöyle bunun ismi de Vapicino'ymuş. Ee, ondan sonra şurada da e, bir tane daha araba var. Klasik araba. Bunu da böyle ateşli bir şekilde kırmızı, turuncu ateşli bir şeyler yapmaya çalıştım. Bunda da arkada ses sistemi falan var. Bunun da ismi Albany Buccaneer'mış. Şu arka tarafa geçelim. Şurada bir tane Karin Sultan var. Karin Sultan'ı çok beğeniyorum. En beğendiğim arabalardan biri Karin Sultan. Ee, ondan sonra şöyle bakın. Şurada detayları falan var. İç detayları. Bence çok güzel duruyor bunlar. İçinde nos falan var. Dışı da çok güzel. Siyah, kırmızı yine. Ve bunları böyle şey birazcık daha şey arabalarına benzetmeye çalıştım. Ee, hızlı ve öfkeli arabalarına benzetmeye çalıştım. Şurada da Bravo'da Banshee var. Bu da bayağı bir ara-, iyi bir araba. Bunu da çok seviyorum ama en çok kullandığım arabalardan biri şu. E, Karin Sultan. Şimdi ikinci katta araba yok. Birinci kata geçelim direkt. Buradan göstereyim. Bunlar öyle şey arabalar değil. Daha çok görev arabaları, işte silahlı, zırhlı falan. Bayağı zırhlı araçlar bunlar. Bayağı iyi iş yapıyorlar yani. Şöyle göstermek istedim bunları da size. Böyle şu, şu bunu çok seviyorum. Hem çok zırhlı hem silah var hem de diğerlerine göre daha hızlı. O yüzden en çok bunu kullanıyorum görev falan yaparsam diye eğer. Ee, şimdi arabayı sipariş edip modifiye etme kısmına geçelim. Arabayı sipariş edeceğiz şimdi. Bu arabayı Dinka Sugoi'yi e, modifiye edeceğiz. Şöyle beyazından söyleyelim bir tane. Şöyle nereye gelsin? Şu buranın girişine gelsin. Şimdi arabayı bekleyelim. Araba geldi. İlk başta bu şekilde gözüküyor. Gelirken biraz çarptım. Şu yanlarını görebilirsiniz. Önü bu şekilde. Şöyle arkasını göstereyim. Arkası da bu şekilde gözüküyor. Tekerlekler şu şekilde. Şimdi modifiye girelim. Bakalım modifiyeden sonra nasıl olacak. Armor'u basalım. Frenleri basalım. Bumpers'lar bakalım nasıl olacak. Bunlar kötü gibi. Yok. Yok. Bu biraz iyiymiş. Güzel duruyor. Şöyle. Şu da güzel.
Şu da güzel. Şu da güzel. Şu, şunu alacağım ya.
Looking sharp.
Arka bumperlara bakalım. Şu güzelmiş ya. Çok kaba olmasın. Çok da küçük olmasın. Motoru güçlendirelim. Egzozlara bakalım. En iyisi şu ya. Yani biraz büyük olsun. Bombaya gerek yok. Bakalım griller nasılmış. Şu güzel gibi. Şunu takalım. Burada bakalım. Şu güzel ya, direkt bunu takalım.
You got great taste.
Şu stokta kalsın, sevmiyorum çok diğerlerini. Şöyle neonlar her yere. Color'ı sonra yaparız. Livery. Şundan takacağım. Diğerlerine de bakalım da o çok hoşuma gitti çünkü. Yok ya, bu en iyisi. Şöyle şunları geç. Şu güzel duruyor. Şöyle kalsın. Buna sonra bakarız. Çatıya şimdi. Şu önden bakalım. Şu güzelmiş ya. Biraz daha arkada duruyor. Satmayacağız arabayı. Yan tarafına bakalım. Burada ufak bir karbon olabilir. O yüzden şu, şu güzel gibi geldi.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Spoilerlara bakalım. Üstte istemiyorum spoiler'ı, altta. Şöyle. Çok büyük bunlar. Bunlar da inceymiş. Şu, şu güzel gibi. Aynen. Şöyle en alta indirelim arabayı. Fullleyelim. Turbo falan koyalım.
Try not to take flight.
Şu, şu streetlere bakacağım. Bunlar güzel oluyor da. Şu Hyper Fresh güzelmiş.
That's a beauty right there.
Buna sonra bakarız.
Bunu takmaya gerek yok. Bulletproof.
These tires are hardcore.
Smoke'u da sonra yaparız. Şu en karanlık olsun. Evet, şimdi şeye geldik. Respray'e geldik. Bakalım ilk rengimiz. Şöyle benim aklımda bir renk var. Metalik bir şekilde. Kırmızı ama böyle şey kırmızı. Daha e, karanlık bir kırmızı, yani şarap kırmızısı aynen. Bence çok güzel oldu bu şekilde. Evet. Şunu koyalım bir. Şöyle şuradan da siyah yapalım şunu. Bence bayağı iyi oldu. Şu diğerini de şu kırmızıdan yapmaya çalışacağım. İkinci rengi. Şu sanki birazcık andırıyor gibi o rengi. Pembe gibi de o ya. Bir pembelere bakalım. Pembeler neredeydi? Hı. Değişik bir renk o ya. Şu Blaze Red yapacağım. İkinci rengi de. Ve iç rengi lav kırmızısı yapalım bunda. Ambleme gerek yok. Şimdi şey, neye bakacaktık? Şimdi alt e, neonları yapalım. Bu da kırmızı olsun. Çok kırmızı oldu ama bence çok yakıştı arabaya yani. Şöyle bir bakın. Bence bayağı iyi oldu. Şöyle şimdi bir de şeylere, tekerleklere bakalım.
Ön tekerlekler siyah olsun ama şöyle bir bakıyorum. Aynen. Şunu da şöyle kırmızı bir duman salsın. Bu şekilde bitti. Şimdi bakalım dışarıda nasıl gözüküyor.
Let's not push.
Agent on dört arama bir ya kardeşim. Bence çok iyi duruyor araba bu şekilde. İyi oldu bence ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, e, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.